Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi kaç kaç aydır oynamıyorum. Yeni karakter çıktı bana. Ben bunu çok fazla istiyordum. Mortis ile beraber ben bunu çok fazla istiyordum dediğim gibi. Yani bunu istediğim halde bana üç tane efsanevi verdi. Şöyle göstereyim. üç tane efsanevi verdi bana. Onu istediğim halde ve sonunda <laughs> ve sonunda dükkandan ikili mega kutu vardı. Oradan birincisini aldı. Birincisinde hiç çıkmadı. Yani oradan kazanmışım. Ay oradan kazandım bir. O zaman hadi başlayalım. Evet, ilk olarak B ile giriyorum. Bunu gireceğim. Zaten bunlar da görevlerimizde. Yani o yüzden çok mutluyum. Bir çıktı. Bakalım yeni şeyler geldi mi? Ben de kaç gündür yapmıyorum. Bakmıyorum. Gelmemiş tabii ki de, gelmeyecekti zaten. Brawl Stars'ta arkada, arkada düşündüğünüz gibi bağımlı değilim. Arada sırada oynuyorum sadece. Hiç girilmeyecek bir şeye girdim ama merak ediyorum. Başkan olacak mıyım? Ay büyük. Evet. Ama bunu çok vurması gerekmiyor muydu ya? Bir dakikam var. Öleceğim galiba ama arkadaşlar. Tek Hansel, tek otuz altı, otuz beş. Hadi. Yaparım bence.
Yapamazmışım. on, altı, beş, bir. Hayır. Bir de. Evet, bunu gidelim. Arkadaşlar bir de bitti olamaz ama ya. Neyse o zaman buna girmeyelim. Başka bir karakterle ilerlediğimiz zamanlarda şey yapabiliriz. Bu arada ben kuşumu koyacağım demişim ama koymamışım kuşumu. Yani onu unuttum galiba çünkü benim işim vardı o sırada. Editlerken direkt attım. Ve ben çok fazla istiyordum. Önceki hesabımdan beri. Önceki hesabımdan buldum, oynayabilirim ama ana hesap. Yani önceden o ana hesabımdan ama şimdi bu ana hesabım. Buna çıkmasını istemiştim. Çok istiyordum. Önceki hesabım zaten benim baştan çıkmıştı. O yüzden çıkmasını istiyordum. Sonunda da çıktı zaten. Sonunda da çıktı zaten dediğimiz gibi. Ama bence onun, onun dışında daha burada çok fazla eksiğimiz var ama daha çok karakter var, onu söyleyebilirim. Ben Bea ile beraber Mortis çok istiyordum. Ama Bea'yi çok fazla istiyordum. Bea'yi daha çok istiyordum. Oldu Bea. İsteğim Mortis olur mu bilmiyorum şimdi. Ama bir isteğim yerine geldi şu an. Önceden karakter isteme diye vardı. Artık o da yok. Hiç karakter istemedim aslında. İstediğimi düşünmeyin. Önceki hesabım vardı zaten o karakter isteme zamanında. Artık hiç hesabım yok. Ay hiç hesabım yok dedim. Artık hiç karakter isteme yok. Aynı zamanda da aynı zamanda da şöyle bir şey var. Ben önceki hesabımı buldum. Yeni telefona geçince bu telefona G, o eski G eklendi. Tableti resetlemiştik biz. Ondan sonra tam işte tablet orayı sansürledim ben. Annem aradı da. <laughs> Ben kendim oynamak istiyorum. Belki sana mı? Yani reddedersen bana mı? Uf, A F K değilsin inşallah. İyi karaktersin çünkü.
Tık tık. Güzel. Tekrar oraya basarsın inşallah. Sevdim seni. Wow. Hayırdır olsa. Güzel oldu. Güzelleşti. Ne? Ben benim öyle olduğunu bilmiyordum. Ahem, ahem. Kimsin sen? Colette. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Hı, İyiymişiz. Ay kusura bakma Colette ama iyiymişim. Hiçbir yardımım dokunmadı, pardon. Kesinlikle ben kaçmadım. Ay. Az önce sen kaç. Wow. <laughs> Sen de güzel misin? Kötü değil misin? Heh, bot oynuyor diyecektim az kalsın. Aa, acaba kimi çizmişler burada ya? Bakacağım birazdan merak. <laughs> Buraya gelmem gerekti. Buraya gelmem gerekti. Gelmemem gerekmiş. Sen niye benimle gelmedin ki ya? Çok kanat. Değil. Ölmemem lazım. Bak ben yendim, gördün mü? Bak ben öldüm, gördün mü? Ordular götürdü nereye buyurdu. Ben nasıl öldürdüm az önce?
Sürgün asker olduk. Sürgün asker olduk. Oyun. Kaç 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 kaç. Poco'ya da yenilmem yahu. Ben öldürecektim. Ama iyi oynuyormuşsun. Evet. Bir. Bir. Cool. Ya niye hiç kimse benimle oynamak istemiyor? Ben mi kötü oynuyorum yoksa arkadaşlar yorumları bekliyorum. Hadi ters taraftan geldim. Ne oldu? Elbet bir yerde buluşacağız. Ya bak çok iyi oynuyorum. Geliyorum yardıma. Beni öldürecek. Kilimi niye çalıyorsunuz hep ya? Bu arada bunları ben düzenledim böyle falan filan işte falan filan. Bulldog dog. Çok güzel taklit ediyorum değil mi bence? Hayır. Hayır. Ya benim alacağım şeyleri niye hep sen alıyorsun? Aa ben almışım. Hem arkadaş. Arkadaş. Kaçma lan. Hmm. Bence evet. Ne gidiyorsun? Ben öldürdüm değil mi beni? Evet onu ben öldürdüm. Ama en kolayını bana bırakmışsın. Nereye tamam.
Uy. Onu ben alacağım. Bunu ben alacağım. Ha ha ha, ben aldım. Neredesin? Kesinlikle seni aramıyorum. Kılım. Kılım. Zaten yemesinde ilk başlık değil misin? Değil misin? Be cool. Görevi tamamlamaya çalışıyorum bu arada. Fark etmeyenler varsa. O fark edenler var sadece, değil mi? Ha ha ha, sensiz killeri aldım. Penny. Bakalım burada kaç yüklüyüm. Issas yok. Bu arada Bea'nin ultisi dolunca arı fırıldıyor. Ya bak bir kere de böyle olma ya. Her zaman yardımına ben koşuyorum. Yardımına ben koşmuştum ama. Sen de benim yardımıma koş bahane bahane. Hayır, onu ben alacağım.
Yap bakalım.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir işimiz çıktı. Bu maç biterse bu maçı bitirip çıkıyorum. Bitmemiş. Bu maçı bitirip çıkıyoruz. Nasıl aldım ben yedi yükü? Hayır. İkinci olsak da bir şey olmaz ki. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Ben bunu sonra tamamlarım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.